Milyonlarca SSK ve BAĞKUR emeklisinin beklediği açıklama geldi sevgili seyirciler. Emekliye ek zam haftaya önce kabine ardından meclise gelecek. Peki ek zamlar Ocak maaşlarına yansıyacak mı? Ocak maaşına yetişmezse durum ne olacak? Gelin bakalım yanıtına.
Bütçe imkanlarımız, oransal manada artış değerlendirmesi çalışılıyor.
SSK Bağkur emeklisine ek zam için hükümet kolları sıvadı. Çalışma Bakanlığı farklı formüller üzerinde duruyor.
Yani sadece oranın belirlenmesi değil, bu bütçeyi de ortaya koymamız lazım.
Tüm çalışmalar bütçeye maliyetiyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak. Önümüzdeki hafta kabine toplantısında emekliye ek zammın gündeme gelmesi bekleniyor.
Belki 3. haftamızda falan bunu da netleştirmiş oluruz.
Asgari ücret artışı sonrası işveren desteği için yasal düzenleme hazırlandı. Haftaya salı günü meclis açılınca genel kurula gelecek. AK Parti'nin hedefi emeklinin ek zammını da torbaya ekleyerek yasalaştırmak.
Meclis 16'sında açıldıktan sonra çok hızlı bir takvim işlese bile ödemelere Ocak ayı için yetişmeyeceğini tahmin ediyorum.
Ek zam Ocak ayı maaşlarına yetişmeyebilir çünkü SSK emeklisinin maaşı meclis açıldıktan bir gün sonra ayın 17'sinde hesaplara yatmaya başlıyor.
Şubat maaş döneminde hem zamlı maaşlarını hem de Ocak ayından ki farkı alacaklardır emekliler. Dolayısıyla bu anlamda bir kayıp yok.
En fazla merak edilense %37,57'lik zammın ne kadar artacağı. Ekonomi yönetimi Temmuz'da ortaya çıkacak 6 aylık enflasyona dikkat çekiyor.
Temmuz'da memur emeklileri SSK ve BAĞKUR emeklilerinden daha düşük zam alacaklar ve arada yaklaşık 5 puanlık bir fark olması söz konusu olacak. Benim beklentim açıkçası %40'ın üzerine çok çıkmayacağı bu ek zammın. Dolayısıyla belki 5 puanla 42 civarında bir ek zammın gerçekleşeceği yönünde.